Erşancığım, ürünümüzün adını Can Yoldaş diye koymuşlar. Sadece bir sabun değil, aynı zamanda bir yoldaş. Deliği tam ortaya koyduk. Logoyu da bir tık büyüttük ve radyolarda çalacak olan jingle da bu.
Can Yoldaş Sabunları. Eller bilmez, Can Yoldaş bilir. Erşan Kuneri'nin birebir kalıbıyla Can Yoldaş Sabunları.
Nasıl?
Aa, hiç yerini tutar mı ayol? Hah.
Sevdi, bayıldı. Hemen 1 milyon adet acemi birliklerine ve yatılı okullara dağıttıralım derim. Ne dersin Erşan? Erşancığım, ürünümüzün adını Can Yoldaş diye koymuşlar. Sadece bir sabun değil, aynı zamanda bir yoldaş. Deliği tam ortaya koyduk. Logoyu da bir tık büyüttük ve radyolarda çalacak olan jingle da bu.
Can Yoldaş Sabunları. Eller bilmez, Can Yoldaş bilir. Erşan Kuneri'nin birebir kalıbıyla Can Yoldaş Sabunları.
Nasıl?
Aa, hiç yerini tutar mı ayol? Hah.
Sevdi, bayıldı. Hemen 1 milyon adet acemi birliklerine ve yatılı okullara dağıttıralım derim. Ne dersin Erşan?